Ömer seni doktora götürdüğünü söyledi. Evet, her şey yolundaymış. Çok iyi bir doktordur. Ona gittiğiniz iyi olmuş. Onun dışında her şey yolunda mı? Yolunda. Emin misin? Ömer'le aranız gergin. Fark ettim. Oğlum kolay biri değil biliyorum. Belki biraz alttan alman lazım Elif. Mesele bu kadar basit olsa. Seni anlıyorum ama neyse bu mesele büyütmeyin artık şunu. Bak yakında anne baba oluyorsunuz. Tadını da. Üstelik senin bu dönemi çok dikkatli geçirmen lazım. Her şey bebeği etkiler. Kendinden çok onu düşüneceksin artık. Ben sana babam kazanacak demedim mi? <gülüyor> <gülüyor> Her zamanki gibi. Kızım kabul et şunu. Hem boş ver. Eğleniyoruz işte. <laughs> Büyüyünce siz de kazanırsınız. Afiyet olsun. Sağ ol. Handan, ne yapıyorsunuz orada? Hadi gelin, çaylar geldi. Geliyoruz. İştah çok sana düşüyor Elif. Siz gidin, ben biraz daha yürümek istiyorum. Hı hı. Elif nereye gidiyor öyle? Biraz daha yürümek istiyormuş. Ömer. Hadi sen de karını yalnız bırakma. Yürüyüşte fazla uzatmayın. Hava serinledi. Çabuk dönün. Hadi oğlum. Anneciğim, çayın soğumasın. Tamam kızım. Hava serinledi. Üşüme. Eve dön istersen. Asıl sen üşüme. Üstüne bir şey getireyim mi? Ben iyiyim. Eğer bebek için endişeleniyorsan... Hayır. Senin için endişeleniyorum. Neden? Birdenbire beni mi düşünmeye başladı? Sen bir şey kızdın galiba. Annemin canı sıktı yoksa. Yok canım niye sıksın. Hayır anlamıyorum. Ben de beceriksiz bir hal mi var? Niye herkes ne yapmam gerektiğini söyleyip duruyor? Aslında beni değil de bebeği düşünüyorsunuz. Sanki anlamıyorum. O niye ya bebeğe yarasın? Bu hiç iyi gelir? Her sabah yürümelisin. Sinirlenme, yorulma. Sağına bakma, soluna dönme. Bu ne? Bu ne? Kuluçka makinesi miyim ben? Elif ne diyorsun sen Allah aşkına? Doktora bile bana sormadan karar verdin. Zeynep üzerinden bana ihtimam gösterip duruyorsun. Ama artık olmaz Ömer. Bundan sonra yemem içmem görürsün. Artık sen de bir şeyler yapmalısın. Hamillik sadece benim sorunum mu? Sanki uzaktan kumandan var elinde basıyorsun Zeynep konuşuyor. Ne yapmamı istiyorsun Elif? Söyle yapayım. Yok onu da ben söyleyecektim. Biraz düşün bakalım. Madem o kadar biliyorsun kendin bul. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.